Herkese merhaba, hayırlı günler diliyorum hepinize. Memleketime geldim biliyorsunuz. Sizlere bahçe turu yapacağım. Sizlerin de görmenizi istiyorum. O kadar çok güzel bir bahçemiz var ki. Zaten çok fazla istek geliyordu. Memleketinizdeki bahçenizi paylaşır mısınız diye. İnşallah şimdi sizlere paylaşacağım. Burası bizim evimizin girişi arkadaşlar. Önce bunu belirteyim. Buradan giriyoruz. Dış kapıdan. Şimdi burası telle örülü zaten görüyorsunuz. Bahçeye dolanmam gerekecek. Şimdi birlikte dolanalım. Bahçemi beraber gezelim. Burada asmalarımız var arkadaşlar. Üzümlerimiz var. Böyle göstereyim. Şimdi bahçemize doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar burada ördeğimiz de var bizim. Bir tane de ördeğimiz var. Bu Kerim Alp'in ördeği. Bahçeye girmeden önce buradaki kapımızın önündeki küçük bahçemizi de göstereyim. Burası çiçeklik arkadaşlar. Babaannem buraya çiçeklerini ekti. Böyle birkaç tane de işte fasulye, salatalık, biber o tarzı şeylerden ekti. Şöyle beraber gezelim. Burası küçük bir bahçe. Biberlerimizi görüyor musunuz? Bakın burada sivri biberlerimiz var. Böyle fasulyelerimiz de var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Bu da arkadaşlar badem ağacı. Şu da elma ağacımız ama ay, affedersiniz burası da armut ağacımız yan tarafındaki. Ama bitti tabii ki şansımıza. Burası işte küçük bir bahçe arkadaşlar. Şimdi geçelim büyük bahçemize. Şöyle girelim. Bu da dut ağacımız arkadaşlar. Bayağı bir yaşlı. Rahat bir 30 yıllık var. Yani şöyle göstereyim. Şansımıza dutumuz bitti. Yani mevsimi değil zaten. 15-20 gün önce erken gelmiş olsaydık duttan nasiplenecektik. Ama ne yazık ki. Tabii tek tük var ama yani onlar da çok fazla değil. Böyle. Burada da domateslerimizden var. Şöyle göstereyim sizlere. Aralarda fasulyeler de var. Babaannem hepsinden dikmiş. Burada da yine biberler var, domateslerimiz var. Yani nereye buldularsa dikmişler, öyle söyleyeyim. Bakın burada biberlerimiz de var. Böyle. Burada da bir tane mısırımız var. Yine burada biberlerimizden var arkadaşlar. Bunları inşallah sabah uyanınca toplayacağım kahvaltıya. Canım o kadar çok istedi ki kahvaltı için.
Böyle domateslerimiz, yeşil fasulyemiz. Yine aralarda küçük küçük çiçeklerimizden var. Arkadaşlar bu da erik ağacı. Bu da bayağı bir büyük bir ağaç. Yani ben yine doğduğum zamanlar dikilmiş. Yani düşünün, rahat bir 25 senesi var. Böyle. Sizler için detaylıca böyle çekmeye çalışıyorum. Hani daha rahat görün diye. Bu erik ağacımız arkadaşlar.
Hayır.
Bu da kayısı ağacımız arkadaşlar. Bizim bir sürü kayısı ağacımız var. Bir 10-15 tane kadar. Bu girişteki kayısı ağacımız. Yani bazıları şekerpare, öyle söyleyeyim. Bakın şöyle göstereyim. Dallarımız dolu. Bunları toplayacağız Allah izin verirse. Reçel ve marmelat yapacağız. Birçoğunu da kurutacağız yine. Buradayken yapacağız inşallah. Geçelim. Bu da diğer kayısı ağacımız. Hepsi farklı farklı. Mesela bazıları şekerpare, bazıları kayısı. Bu şekilde. Şöyle bir tanesini koparayım. Bakın arkadaşlar böyle. Tam zamanı şu anda kayısımızın. Geçelim bu tarafa. Burada da böyle ceviz ağacımız var. Bu da dediğim gibi 20-25 senelik var arkadaşlar. Bayağı bir büyük. Cevizlerimiz var mı? Bakalım. Evet, şurada iki tane ceviz görüyorum. Bir de yukarıda var. Yine burada bir tane daha ceviz ağacı var. Bu da rahat bir 20 yıllık arkadaşlar. Bayağı bir büyük. Yaşları var yani. Önce şu taraftan devam edeyim. Bahçemiz birazcık büyük oldukça. Mesela buraya da maydanoz dikmiş babaannem. Çok güzel gerçekten. Sabah toplarız inşallah. Geçelim. Babaannem yine burada dökülen kayısılardan arkadaşlar kurutmuş. Yere çünkü çok fazla dökülüyor kayısı. Onları bu şekilde değerlendiriyor. Yani her sene böyle yapıyor. Öyle söyleyeyim. Bu da diğer kayısı ağacımız. Bu daha güzel arkadaşlar. Bu şekerpare olan. Yani içinden resmen bal akıyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Maşallah, subhanallah, o kadar güzel ki. Yani şu kısmı göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi? Allah'ım isteyen herkese böyle güzel bahçeler, evler nasip etsin. Biz de işte böyle yazdan yaza geliyoruz.
Böyle. Burası bizim evimiz arkadaşlar. Yani babamın evi. Babaannemgil yaşıyorlar burada ama dediğim gibi bizim evimiz. Bakın bu da şekerpare olan, arasındaki farkı zaten görebilirsiniz diğer ağaçla. Bu daha büyük. Bu kurutmalık arkadaşlar ama bu tam reçellik. Tam tadı çünkü. Burada yine bir tane daha ceviz ağacı var. Bu yeni dikilmiş. Bakın burada bir tane daha ceviz ağacı var. Bunlar yeni dikilmiş arkadaşlar. Yani bu rahat 2-3 senelik en fazla. Bu da herhalde bir 5-10 senelik diyelim. Tam olarak ben de bilmiyorum ama daha küçük çünkü. Buraya da kabak ekmiş babaannem. Geçelim böyle. Bu da elma ağacımız arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu elma hani ekşi elmalar oluyor ya, yeşil elma. Bu ondan. Yani büyüdükçe daha da güzelleşiyor tadı. O kırmızı elmalardan, mayhoş olanlardan değil. Marketten aldığımız yeşil elmalardan. Hatta kilosu 6-7 liradan aşağı bulunmuyor ne yazık ki. Bu o ağaçtan böyle göstereyim, bayağı bir büyük. Bu tam olarak yani tam lezzetine bir ay sonra kavuşur, öyle söyleyeyim. Bir ay sonra Allah nasip ederse yeriz inşallah. Burada da yine bu da parmak üzümü arkadaşlar. Şöyle göstereyim, daha varsa onları da çekmeye çalışacağım. Bu parmak üzüm. Normal üzümlerden biraz farklı. Bakın burada yine ceviz ağaçlarımız var. Şöyle sizlere göstereyim. Haydi gidelim, devam edelim bakalım başka neler var. Bakın iki tane daha ceviz buldum böyle. Kardeş kardeş duruyorlar. Yollar birazcık böyle bozuk olduğu için yürürken biraz zorlanıyorum maalesef. Sağlık olsun. Bu da yine bir tane daha kayısı ağacı. Bunun tadına daha bakmadım. Yani şu an geldiğimde bakmadım. Hepsini yedim ama bu da herhalde şekerpareye benziyor. Bu şekilde göstereyim. Şimdi arkadaşlar şu tarafa ilerleyelim. Burada da badem ağacımız var. Bu badem ağacı arkadaşlar bayağı bir büyük. Küçükken çok yerdik. Şimdi geldiğimiz zaman kurumuş ne yazık ki. Böyle. Bu da rahat bir 25 senesi var. Bayağı bir büyük ağaç çünkü. Böyle arkadaşlar. Bu da yine bir kayısı ağacımız daha. Bu da şekerpare olanından göstereceğim. Şimdi şöyle büyüğünden görürsem. Çünkü en çok olanları yukarıda kalmış. O yüzden tam olarak gösteremeyeceğim ama şunlara ne dersiniz? Çok güzel değil mi? Allah'ımın verdiği nimetler Allah'ım herkese nasip etsin böyle. Bakar mısınız kayısılara? Maşallah. Bunları biraz sonra toplayacağız arkadaşlar. Bir kısmı dediğim gibi marmelat olacak. Geri kalan reçellik olacak. Böyle.
Burada bir tane daha kayısı ağacımız var. Diyeceksiniz ki ne çok kayısı ağacım var. Vallahi arkadaşlar yani küçük, ben hatırlıyorum böyle küçüktüm. Babaannem sürekli ekiyordu. Çünkü onlar da burada yaşıyorlar. Böyle işte. Şimdi ekmeğini yeme vakti. Yukarısı çok fazla dolu. Bilmiyorum net olarak şu anda görünüyor mu yukarıdan ama. Arkadaşlar şurada da bir tane kayısı ağacı var ama bu toplanılmış. Bakın şurada bir tane kalmış büyüğünden ama bunu toplamışlar. O yüzden bunu <laughs> yiyemeyeceğiz, üzgünüm, buradan gösteremeyeceğim. Şimdi şuradan devam edelim hep beraber. Bir yandan da kayısılar düşüyor bu arada. Bakın yerleri göstereyim sizlere de. Yani tıpır tıpır dökülüyor. Babaannem de bunları toplayıp yeniden kurutuyor. Yalnız şunların güzelliğine bir bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah çok güzel. Sanırsam bu da elma ağacı galiba. Evet, elma ağacına benziyor. Daha bundan ama hiçbir şey çıkmamış. Daha yeni olduğu için. Yine babaannem burada domates ekmeği ihmal etmemiş. Bu da yeni bir ceviz ağacı arkadaşlar. Bakın küçücük. Daha olmamış. Burada da bir tane daha erik ağacımız var. Bu birazcık daha değişik diğerlerine göre. Bakın bu sarı eriklerden arkadaşlar. Bundan genellikle marmelat falan yapılıyor, hoşaf. Biraz böyle mayhoş bir tadı var. Daha çok sulu. Şöyle göstereyim sizlere ne kadar güzel. Yani çok güzel arkadaşlar. Bunu toplarız inşallah yeriz. Bu da mürdüm eriği arkadaşlar. Mürdüm eriği ağacı. Daha rengi koyulaşmamış, göstereyim. Bu böyle Eylül gibi falan oluyor. Bakın yukarıda şu an göğ deriz biz bu. Daha göğ. Bu zamanla böyle rengi kararacak ve mürdüm eriğine dönüşecek. Biraz böyle mayhoş bir erik. Yine burada bir tane daha kayısı ağacımız var. Bakın arkadaşlar. Bu şekerpare bu arada. Bu bal gibi. Böyle göstereyim. Bu birazcık daha böyle tatlı olanlardan. Hadi bakalım ilerleyelim. Başka ne var ne yok. Hoppa. Burada da bir tane daha kayısı ağacı var ama bu da çırpılmış arkadaşlar. Bunda hiçbir şey kalmamış. Yani hiçbir şey yok. Bir tane bile yok kayısı. Böyle. Bu da şekerpare ağacı da. Bunun şeyi çok güzel oluyor kayısı ama kalmamış. Burada da ne ağacıymış bakalım. Bunun ne ağacı oldu arkadaşlar? Şeftali sanırsam bu. Büyük ihtimalle şeftali, tam olarak ben de bilmiyorum. Yine burada domates ağaçlarımız falan var.
Bu da ceviz ağacı arkadaşlar. Bu kaç yıllık bir ceviz ağacı. Sanırım bir 30 yılı var. Dut ağacıyla beraber. Bayağı bir eski. Yaşlı diyeyim daha doğrusu. Yaşlı bir ağaç arkadaşlar. Ağaçlarımız bu şekilde. Bahçemiz bu şekilde. Yine bir tane daha bahçemiz var. Onu da ilerleyen zamanlarda göstereyim. Bu da badem ağacı bu arada. Böyle yapraklarımız falan var. İnşallah en kısa zaman daha detaylı bir ev turu da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu ileride de ayva ağacı var. Böyle güzel bir bahçemiz var. Dediğim gibi Allah'ım herkese nasip etsin. Bunlar hep emek arkadaşlar. Emeklerimizin karşılığı. Bunların sulanması da kolay olmuyor. Bakın örneğini göstereyim. Bidonlarla su çekiliyor buraya. Böyle bir güzel bahçemiz. Sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. İnşallah yeniden görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın.